Yaz ayının gelmesiyle birlikte artık T Y T'ye hiç başlamayan arkadaşlar T Y T'ye başlayacak. T Y T'de belli bir seviyede olan arkadaşlar ise bu tempoyu artırıp konuları çok hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacak. Geçen sene yaptığım T Y T Matematik kampında onlarca öğrenci benimle birlikte T Y T Matematik kampını takip etmeye başladı. Ama şöyle bir sorun vardı ki bu sorun size bir yıla mal olabilir. Kampa başlayan binlerce öğrenci on ikinci sınıfa kadar ders çalışma disiplini kazanamadığı için kampta sürekli olamadılar. Ve ikinci konuyu yedi bin yüz öğrenci izleyemedi. Sadece birinci videoda kaldı. Albatros Matematik YouTube kanalım abone bakımından küçük olduğu için bu sayılar küçük. Büyük matematik kanallarında bu oran daha da büyüyor. T Y T Matematik kampının ya da A Y T Matematik kampının ya da herhangi bir kampın ilk birinci gün dersini bir milyon dokuz yüz bin öğrenci takip ediyorsa ikinci videoya sadece dokuz yüz bin öğrenci geçebiliyor. bir milyon öğrenci ikinci videoya geçememiş bile. Bu inanılmaz bir sayı. Bunun böyle olmasının üç temel nedeni var. Öğrencilerin disiplinli olamamaları, sürekli olamamaları ve odaklanamamaları. Her ne kadar ders çalışmak istesen de o masanın başına otursan da odaklanamayınca ders çalışamıyorsun. Ya da aklında sürekli ders çalışma isteği olsa da sen o masanın başına geçip o videoyu izlemiyorsan bu hiçbir işe yaramaz. İstediğin kadar ders çalışmayı düşün. İlerleyemezsin. Sizin için, yani on birinci sınıflar için T Y T Matematik kampımız bir Temmuz iki bin yirmi dörtte başlayacak. Ve size şunun garantisini verebilirim. Çok büyük hevesle T Y T Matematiği yazın halletmek isteyen on binlerce öğrenci bu kampa başlayacak. Binlerce öğrenci daha ikinci videoyu geçemeden birinci günde kampa veda edecek. Ya sürekli erteleyecekler. Pazartesi başlayayım, salı başlayayım, ay başı gelsin öyle başlayayım, hafta sonu bir geçsin öyle başlayayım, şu şöyle olsun da öyle başlayayım diyecekler. Kendilerine sürekli bir yeni bir milat arayacaklar. Ya da çok istedikleri halde derslere odaklanamayacaklar. Bu yüzden de dersleri takip edemeyecekler. on birinci sınıf arkadaşlara bu aylarda verebileceğim en güzel tavsiye, yaz ayı gelmeden, yani T Y T kampımız başlamadan erteleme, odaklanma ve disiplin sorunlarını çözsünler. Eğer on birinci sınıfa kadar bu sorunları çözmedilerse. Erteleme sorununuzu ve diğer problemlerinizi aşmanız, bu sorunları T Y T matematik kampımız başlayana kadar halletmeniz çok önemli. Çünkü yazın T Y T konularını halledemezseniz on ikinci sınıfa geçtiğiniz zaman ve konularınız yetişmediği için stres olacaksınız. Bu sorunları aşmanız için size bir eğitim hazırladım. Bu eğitimi aldığınızda bir seferde oku bitsin, disiplin kazandım, artık ertelemiyorum gibi bir şey olmayacak. Her ders çalışmayı ertelediğinizde bu eğitim size kılavuzluk edecek. O gün bir video izlemeniz gerekiyor. Mesela T Y T Matematik kampının sekizinci günündeyiz ve sekizinci günü izlemen gerekiyor.
Ama sen Instagram'da Reels kaydırıyorsun ve buradan çıkamıyorsun. Hemen eğitim kitabına dönerek ertelemeyi nasıl aşacağınızı hemen tekrar hatırlayacaksınız ve harekete geçmeniz için yapmanız gerekenleri hemen uygulayacaksınız. Eğitim hakkında merak ettiğiniz soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Hepinize tek tek cevap veriyor olacağım. Çünkü bu sorunları yaza kadar çözmeniz çok önemli. Açıklama kısmındaki linkten eğitime ulaşabilirsiniz. bir Temmuz iki bin yirmi dörtte T Y T Matematik kampımız başlamadan bu eğitim kitabını bir kere okuyun ve orada yazan maddeleri yavaş yavaş hayatınıza geçirmeye başlayın. Çünkü bu disiplin kazanma bir süreç ve bir anda okudum, disiplin kazandım olmayacak. İleride her ders çalışmayı ertelediğinizde bu eğitim size kılavuzluk edecek. Şimdi bu bizim T Y T yol haritamız. Bu şekilde adımları açacağız. Burası birinci gün. Burası ikinci gün. Burası üçüncü gün. Bu şekilde devam ediyor. Burası da son. Yani T Y T bitiş. Burası T Y T başlangıç. Birinci günde yüz bin öğrenci başlıyor ders çalışmaya. Ne zaman başladığının önemi yok. Kampımız bir Temmuz'da başlayacak. Bizimle birlikte Temmuz'da başlamış olabilir, Temmuz'un ortasında başlamış olabilir, Ağustos'ta başlamış olabilir. Bunun önemi yok. Önemli olan burada kaç öğrencinin başladığı. yüz bin öğrenci başladı. İkinci günde bu öğrencilerin büyük bir kısmı ikinci güne geçemiyor bile. Buraya geçen kırk bin öğrenci. Daha sonra üçe geçen otuz altı bin öğrenci. Bu şekilde kopuyor ve sonunda kampı bitiren sadece dört bin öğrenci. Biz şu an buradayız. Daha sınava vaktimiz var. Kampımız başlamadı. İşte buradayken bu sorunları çözersen kampı çok hızlı bir şekilde bitirirsin. Ama çözemezsen birinci günü bir şekilde halledersin. Eğer ders çalışmayı biliyorsan az çok. Hadi iyi kötü ikinci günde hallettin, üçe geçtin. Ama artık belli bir noktada kampın ortasında bir yerde bir kopukluk olacak. Bu kopukluğu yaşamamak için daha kampımız başlamadan bu sorunu çözmemiz gerekiyor. Bu sorunu da çözmek için bu eğitimde yazan bilgileri şu an hayatına geçiriyorsun daha kamp başlamadan. Ertelemeden, odaklanarak ve disipline ders nasıl çalışılır bunu öğrenmiş oluyorsun. Geldin kampa başladın. Birinci günü çalıştın, ikinci günü hallettin, üç, dört, beş, altı, yedi bir şekilde gitti, on on birde takıldın. Çünkü bu sınav süreci kafada biten bir şey. Eğer sen mental olarak sağlam bir kafa yapısına sahipsen bu kampı çok hızlı bir şekilde bitirirsin ve sınav sürecini iyi atlatırsın. Ama en ufak bir şeyden etkileniyorsan sürekli kırılmaların olacak. Burada kırılma olacak, burada kırılma olacak, burada kırılma olacak. İşte bu kırılma noktalarında her kırıldığın yerde ders çalışmak istemediğinde Bu kitaba tekrar döneceksin ve içinde yazan bilgileri tekrardan bir hatırlayacaksın ve kaldığın yerden çalışmaya devam edeceksin. Düşüp kalkabiliriz. Bu normal bir şey. Sınav sürecinde bütün öğrenciler bunu yaşıyor. Ne kadar düştüğümüzün, ne kadar kalktığımızın hiçbir önemi yok. Yeter ki kalkma sayımız düşme sayımızdan daha yüksek olsun. Eğer yirmi kere düşüp yirmi bir kere kalkıyorsak burada sorun yok. Yolumuza devam ediyoruz demek. Ama yirmi kere düşüp on dokuz kere kalkıyorsak burada sorun var ve yolumuza ilerleyemiyoruz demek. Dediğim gibi ne kadar düştüğünüzün, ne kadar ders çalışmak istememenizin, ne kadar bıraktığınızın, pes ettiğinizin hiçbir önemi yok. Yeter ki bunun normal bir şey olduğunu farkına varın ve burada yazan bilgileri hemen hayatınıza geçirin. Eğitimle ilgili ya da T Y T matematik kampıyla ilgili bir sorunuz varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Hepinize tek tek dönüş yapacağım. Şunu da söylemiş olayım. Bu eğitim kitabı bir anda olan bir şey değil. Ben de Y K S'ye hazırlanırken disiplinsiz süreçten geçtim ve o kadar zorlandım ki ders çalışmak istiyorum ama bir türlü çalışamıyorum. iki üç gün, dört gün, bazen bir hafta, iki hafta kitap yüzü açasım gelmiyor. Kafam orada ama gidip o masanın başına oturamıyorum. Üniversiteyi geçtikten sonra bu sorunları aşmam için bir sürü video izledim ve onlarca kitap okudum. İşte bu yöntemlerden bazıları işime yaradı. İşime yarayan yöntemleri de bu eğitimde size öğretiyorum. bir Temmuz iki bin yirmi dörtte T Y T Matematik Kampı'nda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.